Abici bu kadar zam gelmesine rağmen bu ayda asgari ücret 2558.40 TL alacaklar. Evet. Şubat'tan itibaren yeni zammı alıyorlar değil mi? 4250 TL falan oldu herhalde asgari ücret. Ama insanların ödeyeceği elektrik 50 lirayken 150 lira olacak falan. Bence komik. Biz yara yedik ya herhalde. Halun K001 Prime'ını ilk kez bize ayırmış. Riten A Prime'ını ilk kez bize ayırmış. Teşekkürler, hoş geldiniz aramıza. SML CKR 28 Prime'ını bize ayırmış. Hoş geldin. Teşekkürler, sağ olasın.
Cinler geldi.
Ölürsün mü? Ölmem ölmem. Bak işte alfa erkekleri böyle dolaşır.
Hep bu Hollywood efekti işte. Hep bu Hollywood. Ne zaman bir şimşek çakar, bir bulutlar bir şey olur, bir yağmur yağar, korku efektleri. Ne alaka? Altıma sıçtım, tamam, özür diliyorum. Çok özür dilerim. Vallahi korku filmi gibi. Çok özür diliyorum ya. İnanılmaz özür diliyorum. Vallahi bir de öyle demeyeceğim.
Freedom teşekkürler. Şarkı güzel.
Sövsene ana bacı.
Üzerinin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini.
Twitch küçük yaştaki çocukları kötü etkiliyor.
Bu ayaklar hangi ünlüye ait?
Ananı avradını bu çocuğu. Ebesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
Özül de şimdi birkaç seneye toparlar yani bence.
Emekli olunca mı?
Yayın sırasında küfür etmek,
Bak flash attı. Ananı ya. Ya.
Aklını tuttuğu silgisini, ciğerinin, veremini, böbreğini.
Altıncı his.
Tek attı. Orospu çocuk.
Hakaret etmek,
Oğlum sen gerizekalı mısın Eray?
Bu hizayı bile hatırlıyorum. Bu hizası.
Yayında da birine sövülmesin.
Salladım oğlum. Kaç şıkkımız vardı ki zaten.
Taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki...
Sigara ve alkol içmek yasak değil.
Sevgisini, hepsini tek tek kondik desinler.
Dedi ki yakalarsan seni anam.
Abi harbi öyle dedi.
Harbi abi aynı. Vurgu aynı.
Tek ben sövmüyorum ki. Türkiye kaç? 80 milyonsa 50 milyonu sövmüştür bunlara. Benim
Ama hayır, yanlış yapıyorsun. Bu holiganlık.
Holiganım ben.
Ne diyeceksin şimdi?
Ne diyeceksin aynen, ne diyeceksin şimdi?
Zort.
Hah gördüm. Bir koyacağım kafasını şöyle.
Sen bize iş mi koyuyorsun?
Bu ne ya? Aa! Yardım edin! Beyler yardım edin bana.
Camdayım bak, yanlışlıkla beni bıçaklama, dikkat et.
Ama bıçaklamam lazım. Farelere bıçaklamayayım mı kimseyi?
Dur, benim.
Ananı
Benim. Ne oldu? Ne oldu?
Biraz bozuk
Fare buldum.
Girdi buraya kalktı.
Ben bir
Birden öyle çıkılır mı ya?
Aha, ışık geldi. Tamam. İşte şimdi olay değişti baba. Şimdi alıştığım bir senaryo, özür dilerim.
Ay geliyor. Peşimde, peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Hebele hakkı bir şeyler yapın.
<laughs>
Hadi lan. Medkit ver, medkit ver.
Ses duydum.
Ben de duydum.
Amına ayağımı kırdım, ayağımı.
Ne yapıyorsunuz? Niye spreyleri?
Abi sikeyim. Çabuk çabuk.
Geldi, geldi, geldi.
Temizliyorum buralar, beni koruyun.
Geliyor, parents diyor. Parents diyor. Parents diyor. Parents diyor. Parents diyor lan, parents. Ananı parents.
Ama bak bu <laughs> jumpscare abi. Bundan korkmamak diye bir şey yok.
İkinci çaldılar oğlum.
Artık yapmayın inşallah. Oğlum bu videolar çok uzunmuş ya. Buna sonra devam edelim bari. Biz yayını yapamayacağız böyle giderse. Limon Tayfa'da ilk kimle tanıştın? Oğlum bizim tanıştığımız zaman Limon Tayfa yoktu zaten. Tuğkan'la ben Noobstar'da tanıştım. Sonra Holmes'ler falan tanışıyorlardı zaten. Gelenler gidenler vardı başka Limon Tayfa'ya. Sonra bir Limon Tayfa öyle lafta çıktı yani. Kaldı 10 dakikası mı? Bir izleyelim.
Neredeydin lan?
Kanka bak B'ye gidelim diyorum, sen nereye gidiyorsun?
Oğlum çıksana o zaman, niye orada duruyorsun?
Seni vallahi bıçaklarım lan şimdi burada. Beni cinnete geçirtme. Ya bak ya. Takım oyunu lan bu.
Allah sabır versin.
Bizim gelirimizi 10 liraya düşürürsen bu yayının da kalitesi bu olur, anladın mı? 2,5 liradan ben nasıl kazanayım lan? Çık! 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 2,5 lira.
Drone göstermesene. Bir şarkı lan.
Kaçış yok.
Lan ben ne yaptım lan, ben ne yaptım? Lan ben ne yaptım? Ben yakalamadım kim ben?
Hayır.
Abi giyin artık. La giyin artık, giyin. <laughs> Şunu yapıyorum şunu. Salak salak şeyler yapmayın. Ulan giy artık, giy.
Lan lan.
Aha şimdi siktim.
Evdeki bu ilk mola deneyimi zorlu geçecek gibi görünüyor.
Herhangi bir iyi yönü yok.
Kafayı yedirtti bana ya.
Aquamet yanlış biliyorsun. Bak sen de yanlış biliyorsun. İlk baş Tuğkan, Holmes, ben ve şey vardı. Grimnax vardı.
Hadsiz. Beğenmiyorsan kapatacaksın.
Sonra Grimnax'a çok dalga geçtiler. Limon kafa, limon kel kel kel. Limon keli kel dedi. O dayanamadı. Kavun dedi. Sen dediler kavun tayfa aç falan. Dayanamadı, o çıktı sonra.
Arkadaş ettiysen o atsın sana.
Lan şimdi bu ban mı değil mi? Şimdi bu ban mı değil mi? Arada kaldım. Lan arada kaldım. İlk başta çok korktum, sonra rahatladım. Sonra dedim niye ki rahatladım? Belki rahatlamamam gerekiyor. Vallahi kafam karıştı şu an.
Teşekkür ederim. Abi bir daha da arkadaşlarımın yanındayken gelme ya. Arkadaşlarımla birlikte takılmış. Bakmayacaksan niye doğurdun be?
Ha siktir. Kırmızı takım önde. Mavi takım önde. Kırmızı takım şu anda forveti yaptırıyor. Aman tanrım oluyor. Kırmızı takım önde derken mavi takım aman tanrım oluyor. Kırmızı takım mavi takım. Kırmızı takım şu anda bakalım. Mavi takım da kırmızı takım beraber bakmışıyorlar. Bakalım kırmızı takım bakalım. Mavi takım kırmızı takım gole gidiyor. Şu anda gole gidecek. Gole gidecek. Gol kırmızı takım gol. Kırmızı takım öne geçiyor.
Koltukta ne var?
O ne lan?
Hocam ayıp oluyor ama lan.
Sarının yanına lacivert lacivert.
O neydi lan?
Yıllardır ben senin esirin oldum. Yağmurlarda çamur.
Kim ban yiyecek lan? Fuat.
Düşmanmış lan bu. Kafa, zeka, her şey var.
Yeter artık öl. Yeter beni deli ediyor.
Kulağıma geldi arkadan. Kaç kaç sen kaç.
Beni s**lar arkadaşlar.
Burada.
Beni ya.
Porno sektörü gerçekten bu kadar böyle yani film yıldızı gibi kazanabildiğin bir sektör mü? Ne film yıldızından daha... Oğlum kafayı yiyeceğim bir dakika. Amın teri abi. Hadi siktir.
Abi cüda olay oldu. Cu.
Eyalet mi Cu?
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötüyüz.
Ne diyelim? Cu mu diyelim lan?
Cu ne? Ama meskort diyeceğim.
Ulan bizi yine kandırıyor musunuz siz buna? Millet gülüyor.
Hayda.
Vay şerefsizler. Bak ne
bir şey oldu abi.
Bir dua okuyalım bari. Gel adam gibi. Kimin mezarı bak? Kimin mezarı? Bil bakayım kimin mezarı.
Kimin bro?
Ananın mezarı. Kodum seni.
Senin ananın
mezarı. Öyle ya gibi kalırsın. Yavrum toprağa getir.
Ne oluyor amına koyayım?
Dirildi. Allah! Şakaydı şakaydı. Dur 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 vallahi dur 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 dur.
Biraz git Necati, götüme yapışma. Abi biraz gidin de görüş açım olsun değil mi? Bir şey söyleyeceğim, bir sus. Götüme yapışmayın, görüş açım yok. Necati arkanda yer var, görüyorum.
Ya, abi
tamam gelin ya yukarı çıksana ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Lan bloklama.
Bir yandan bakacağım.
Ay çok zor Nerede lan o?
Baba baba Eray yazdı bak şimdi.
Banla.
Eğitbon alımı var mı?
Ha var var. Al al var.
Yine dalga geçiyor.
Siktir git EDRP'de oyna. Ne işin var lan burada? Al var.
3090'ın tek olayı.
Kemal hadi lan.
2K ve 4 daha ben konuşurken sözümü kesersen senin belanı. 2K ve 4K'da.
Büyük Konstantin Tier 3 30. ayı. Bam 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 bam. Reis ne yapıyorsun ya?
Abi gene kulaklığında çay torbası.
Bam bam reis.
İyi falan geliyor. Ege şu an bu enerjimle var ya, yemin ediyorum seni bin pişman ederim şu yaptığın şakadan dolayı. Ağlarsın, annen odaya gelir saçlarını okşar çocuğum ne oldu diye. Ergenlikte olur bu tarz şeyler de. Ağzına sıçarım senin şu an bu enerjideyken. Beni yorma sakın, tamam mı?
Çay çekti ya.
Gel lan buraya domates. Bırak bırak bırak.
Ben bir çay alayım.
Allah'ın belası. Bırakmadı ki. Nasıl oğlum ya?
Bir şey diyeceğim Joker, bu o yaratık olduğunda nasıl dönüşüyorsun da yakalıyorsun?
Yaratık oldun da bacına aynen bacına bir şey basıyorsun bacına bir basıyorsun bacına.
Yani koyan. Eray ne hal oluyor bacına? Bacına. Yani koyan. Cibir ne hal oluyor bacına? Yani ta içine koyan.
Sol cam kanka, sol cam. Sen bana güven, hepimiz kazanacağız.
Filmde nasıl anlıyordu bu piç ya?
Sen bana güven amına, ışık tutuyorsun anlıyorsun. Sola atlayınca
Işığın yansımasından anlıyordu Samet.
Ya bir kere güvenme çocuğu hayatında. Bir defa güven şu kardeşine.
Ya al ya.
3 adım kuzeye ilerliyorsun.
1, 2, 3. Tamam ilerledim.
Alo. Alo.
Alo.
Ananı s**tim böyle oyunun ha.
<laughs> Oldu
ya? Kitap gitti a**ayım. Bence bak burada bir şey var. Ben scare falan yiyemem ha.
Sırada bak <laughs> niye kaç diye.
Abi kitap gitti.
Çocuğun arkasında bir şey var ya böyle yanıp sönüyor. Bu kablolu mu kablosuz mu bilen var mı? Kablosuz olsa enerjisi nereden gelecek? Geri zekalı. Vallahi salak bu çocuk ya.
Açarım burayı. Bilgi veririm.
Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Kırdığım biri olduysa teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi ben buna vurursam bu beni öldürür.
Oh no! Oh no! Oh no!
Belanızı vermesin ya. Oğlum burada duygusal bir an yaşayacağız. Allah belanızı vermesin ya. Oğlum burada duygusal bir an yaşayacaktık lan.
Ha siktir, yeni mod. Mal mısın? Anan mal. Bu çocuğu.
Oğlum harbiden harbiden Gerçekmiş bak.
anime kızı gerçekmiş kanka.
Oğlum bana da lan o zaman ben Eray kıskandım. Ben de kırarım ki o sendekini kırarım.
Ya niye
Kadir önce bir Grand RP yapacağız, sonra gidişe göre.
Kırıyorsun?
Neyi kuruyorsun ya?
Niye kuruyorsun?
この手紙を書いたのは16歳の私に。
Ya anime kızı beni artık bırak bırak. Kemal'in chatine gideceğim, bırak.
Light Edit'te gördüm bir tane sana güzel bir çizim yaptım. Şuna bakar mısın?
Monitörü kırdıydı burada herhalde.
Monitörü kırdım. Oğlum monitör kırıldı. Ulan Kebotak TR. Ulan Kebotak TR senin ben ananas avradas koyu baslan.
Ferit abi.
Efendim kardeşim.
Abi Naru'dan tek yemişsin abi.
Oğlum salağı seni.
Sana bir şaka yapabilir Fatih.
Bende VR yok.
Zort.
Bilgisayar mı alacaksınız? Ne alacaksınız dolarla? Yürüyün gidin alın hemen hadi. Birer tane alın kendinize hemen. Bir saat kadar tutacağım böyle doları.
Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ederim Eva Mos'a ve Eva Mos'tan gelen tüm arkadaşlara. Bir ellerimizi hızlıca şöyle bir yıkayalım. <laughs> Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle.
11. asal sayı ne? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31.
Benim mesela babam yok. Bir de onun karşı cinsi yok. Ben ne bir çocuğuyum. Ben ne çocuğu oluyorum?
Nasıl bir çocuğu?
Ya.
<laughs>
Oy. Oy.
Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan Ejo hadi.
Mimi.
Ben de bir tane atayım da tutalım.
Şizo yayında olmasak o kadar temiz bir çözüm vardı ki sana. Bak o kadar temizdi ki. Whatever ya. Oğlum hastayım.
Sus orospu. Sus artık. O müzikaya böyle üfleyeyim ya.
Ne yapalım?
Haşlama.
Ne yazıyordu? Beklemek durumlar yaşadık, korkucu uçtuk, kandırıldık, kandırıldık, kızdık, kızdırıldık, hesaplayamadık, çaresiz kaldık.
Ne yapalım?
Haşlama yapacakmışız, ağır olurmuş yağda.
Ya ağır mağır olmaz. Bu hayatta her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam etmek istiyorum.
Mesaj babamdan gelmişti.
Özür dilerim. Özür dilerim.
İster istemez hep her şey geriye gidiyor.
Tamam beni unuttunuz burada.
Yok.
Suspension tarafı da var yani.
Ne?
Yani TRX'le falan. Kafama bir şey oldu.
Bu her oyun kazanılan bir taktik. A koş, sadece A koş bak. Koş koş. Hayır long short değil, short değil, long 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 gel. Dön sık ses yap, ses yap, ses yap, ses yap, ses yap. Ses. Dön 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 dön.
Ne diyorsun ya? Oğlum ben ulti bastım.
Hocam ben... Ana! Ana! Anam vallahi var gibi ben yapmadım hocam.
Yılmaz Vural depar atıyor şu anda.
Lan! Lan!
Oğlum. Hiç söylemediniz lan.
Biliyorum biliyorum.
Ay çok kötü olmuş.
Taktik yapıyor. Çözüm çözüm.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
<laughs>
Oğlum belki o kız kördür.
Abo. Ya hayır. Hayır. Hayır.
Ücreti 200 liraymış. Videoyu açınca içine basılacak şimdi.
Oğlum adam Türkiye'de yaşamıyor ki. Amerika'da değil mi?
Combo.
Evet, combo.
Bir saniye kombomu yapacağım. Yapamadım.
Sen ne yapıyorsun ki?
Nesin, ne yapıyorsun abi?
Nasıl denk getireceksin onu anlayamadım.
Ne yapıyor?
Nesin?
Ondan her yere yağ döküyor işte. Norveç'te miydi bilmiyorum, hatırlamıyorum onu. Hasan Tuncer ikinci ayı. İlk ay hediyeydi. Bundan sonra yerimiz belli. Yayınlar abi demiş Hasan'cığım, teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun?
İsveç, İsviçre.
Böyle mi yapıyorsun?
Papua Yeni Gine.
Bir dakika bir dakika, sen bundan önceki hayatında hep böyle mi alt tab atıyordun?
Benim en nefret ettiğim konu bilgisayarda buydu zaten.
Bu arada Gaming Gentere'ye tekrardan teşekkür ediyorum. Bileklik bayağı hoşuma gitti bak.
Bu şık hediyesi için, yeni yıl hediyesi için tekrardan teşekkürler.
Zaten Çağrı. Mesela yayında bir pencereden bir şeye geçeceğim ya, içimden üf yapıyordum hep.
Deep Rock Galactic oynadık bir kere.
Çok saçma.
Arkadaşlar Gelin bakın bunu, bakın ne yapalım biliyor musunuz?
Neyse.
Gelin bundan sonra kimse alt tapıp herkes basılı tutarak geçsin.
Ne yapalım? Tamam. Fire Oligan ikinci ayı. Teşekkürler Oligan, hoş geldin. Bir dakika ne? Bir dakika ya.
Tutarak geçsin.
İkinci bölüm penceresi tutabilirsen 2001 belki ikinci bölümde gelecek. Tutturdum. Lan ikinci bölüm buradaymış. Amına koyayım, ben bu ikinci kareyi zannettim ya. Ben ona göre ayarladım. Bana ne? 1 2 diye düşündüm ben. Burada ikinci bölüm yazıyormuş. Onu görmedim. Ben ikinci bölüm deyince burası olur amadım. İkinci. Light edit.